Merhaba öğretmen arkadaşlarım. Bugün sizlerle 18. denememizi çözeceğiz arkadaşlar. Tabii ki uzman öğretmenlik sınavına hazırlanan arkadaşlar için geçerli bu. Başöğretmenlik sınavına hazırlanan arkadaşlar için de 3 denememizi bitirdik. Umarım bundan sonra da gücümüz ölçüsünde tekrar deneme hazırlamaya başlayacağız. Bugün çok güzel bir deneme hazırladım. Kaliteli güzel 10 soru. Bilmeyenler yeni şeyler öğrenmiş olacak. Bilenler de tekrar etmiş olacaklar arkadaşlar. Ve 18. denememiz arkadaşlar Modül 4'ten. Modül 4'ün konuları eğitim araştırmaları ve Ar-Ge çalışmaları. Evet arkadaşlar, hazırsak başlayalım. Alın kaleminizi, kağıdınızı, birlikte kendimizi deneyelim bakalım. Neler biliyoruz ya da neler bilmiyoruz. Evet, birinci soruyla başlayalım. 1. Hangisi alan yazın taraması için doğru değildir? A. Özelden genele doğru ilerleme kaydedilir. B. Araştırma problemini sınırlandırmaya yardımcı olur. C. Araştırmanın önemini belirlemeye katkı sağlar. D. Yönetimin geliştirilmesine katkı sağlar. E. Yapılacak araştırmanın sonuçlarının yorumlanmasına yardımcı olur. Evet, cevabınızı veriyorsunuz arkadaşlar. Birbirimizi kontrol etmek amaçlı. Şimdi ben cevabı vereceğim. Acaba kaçımız doğru bildi bunu? A şıkkı özelden genele doğru ilerleme kaydedilir. Yanlış bir ifade alan yazın için bu ifade. Peki nasıl olacak arkadaşlar? Bu ifadenin tersini söylemiş olacağız. Yani arkadaşlar özelden genele yanlış bir ifade. Doğrusu nasıl olacak? Genelden özele olacak. Genelden özele doğru bir ilerleme kaydedilir olması gerekiyordu. O yüzden alan yazın için yanlış bir ifade olmuş olur A şıkkı. Peki. Geçtik arkadaşlar ikinci soruya. Alan yazın taramasında kullanılan birincil kaynaklar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Alan yazın taramasında arkadaşlar bilenler için tekrar edelim. Birincil kaynaklar var, ikincil kaynaklar var. Sorumuzu birincil kaynaklar arasında olmayanlar için sorduk. Hangisi birincil kaynaklar arasında yoktur? A. Araştırma raporları. B. Ansiklopediler. C. Özgün kitaplar. D. Araştırma makalelerinin yayınlandığı dergiler. E. Tezler arkadaşlar. Evet, sizin cevabınız hangisi?
Doğru cevabımız B şıkkı ansiklopediler olacaktı. Birincil kaynaklardan olmayanlar. Notunu da yazdım arkadaşlar. Tekrar etmiş olalım ya da notları okumayan arkadaşlar için hatırlatmada bulunmuş olalım. Birincil kaynaklar arasında neler var arkadaşlar? Araştırma raporları var. Tezler var. Araştırma makalelerinin yayınlandığı dergiler var ve özgün kitaplar var birincil kaynaklar arasında. İkincil kaynaklar arasında da arkadaşlar ansiklopediler var. Çeşitli kaynaklardan üretilen kitaplar var ve de derleme makaleleri var diyoruz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bu şekilde çözdük ve de bazı konularda hatırlatmalarda da bulunmuş olduk. Peki, üçüncü soru. Hangisi nitel değişkenlerden değildir? Hangisi nitel değişkenlerden değildir? A. Uygulanan öğretim yöntemleri. B. Medeni durum. C. Sınav puanı. D. Öğrenim görülen bölüm. E. Doğum yeri. Evet arkadaşlar, hangisi nitel değişken değil, nitel değişkenlerden değildir? Nedir cevabımız? Tabii ki sınav puanı. Peki biz nitel değişken ve nicel değişkeni neye göre ayırt edeceğiz? Hadi bakalım bir de bu notları birlikte tekrar edelim. Eğer değişkeni sayısal olarak ifade edemiyor, sınıflandırıyorsak buna nitel değişken deniyor arkadaşlar. Değişkenin özelliği sayı ve miktar olarak açıklanabiliyorsa buna nicel değişken denir. Evet, nitel ve nicel değişkenlerin özellikleri bu şekilde. Ben soruya tekrar döneceğim arkadaşlar. Şimdi tekrar baktığımızda şıklara uygulanan öğretim yöntemleri, yöntemini söyleriz. Bir ifade kullanırız. Medeni durum, bekar ya da evli deriz. Bu da yine ifade kullanılarak anlatılan bir durum. Ama sınav puanı dediğimizde, sınav puanın kaç diye sorduğumuzda örneğin 80, 70. Burada sayısal veriler kullanıyoruz. O yüzden ne oluyor arkadaş bu? Arkadaşlar nicel değişkenlerden oluyor. Burası nicel oluyor. Ama diğer ifadeler nitel oluyor. Öğrenim görülen bölüm. Örneğin edebiyat bölümünde okuyorum. Matematik bölümünde okuyorum.
Doğum yeri Ankara, İstanbul, İzmir. Yine ifadeler kullanıyorum. Eğer sayısal değerler varsa açıklamalarda nicel değişken, ama sayısal değerler yoksa herhangi bir özellikle belirtiyorsak bu da nitel değişkenlerden oluyor. Bunu da hatırladıktan sonra arkadaşlar geçiyorum dördüncü soruya. Hangisi bağımsız değişkenlerden değildir? Hangisi bağımsız değişkenlerden değildir? A. Düzenleyici. B. Değiştirilebilen. C. Dışsal. D. Sabit. E. Seçilmiş. Hangisi bağımsız değişkenlerden değildir dedik arkadaşlar. Doğru cevabımız hangisi acaba? Sabit değişken. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız bu olacak. Diğer şıklar bahsedilen değişkenlerden oluyor. Yani bağımsız değişkenlerden olur. Evet arkadaşlar, 5. sorudayız. 1. Nitel. 2. Sürekli. 3. Bağımlı. 4. Nicel. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri yapılarına veya özelliklerine göre değişkenlerdendir? Yalnız 1, yalnız 2, yalnız 3, 2 ve 3, 1 ve 4 arkadaşlar. Yapılarına veya özelliklerine göre hangisi dedik. Evet arkadaşlar, cevaba geçiyorum. Cevabımız 1 ve 4. 1'de ve 4'te ne vardı arkadaşlar? Nitel ve nicel. Demek ki biz değişkenleri yapılarına veya özelliklerine göre ikiye ayırıyoruz. 1 nicel, 2 nitel. Ve doğru cevabımız E şıkkındaki 1 ve 4 olmuş oluyor. Hatırlayalım değişkenleri. Burada notunu tekrar aldım. Evet, unuttuğumuz ya da okumadığımız notları tekrar hatırlamış olalım. Yapısına ve de özelliğine göre arkadaşlar iki türlü nicel ve de nitel diye ikiye ayırıyoruz. Değerlerine göre yine aynı şekilde iki gruba ayırıyoruz arkadaşlar. Sürekli ve süreksiz değişken diye ikiye ayırıyoruz. Neden sonuca göre arkadaşlar bağımlı ve bağımsız değişken olmak üzere yine ikiye ayırıyoruz. Evet, değişkenleri bu şekilde sınıflandırıyoruz. 3 gruba ayırdık. Yapısına, özelliğine göre, değerlerine göre, neden ve sonuca göre ayırdık ve de hangi değişkenlerin hangi sınıfa girdiğini de buradan görmüş olduk.
Ve geçiyoruz bir diğer soruya arkadaşlar. 6. sorumuz. Aşağıdaki örnek ve değişken eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Tekrar okuyayım arkadaşlar, düzgün anlaşılsın. Aşağıdaki örnek ve değişken eşleştirmelerinden hangisi doğru değildir? A. Boy uzunluğu nicel ve sürekli değişken midir? Yani hem nicel hem sürekli. B şıkkı ailenin çocuk sayısı nicel ve süreksiz midir acaba? C şıkkı LGS puanı, liselere giriş sınavı puanı nicel ve sürekli midir? D şıkkı medeni durum nitel ve süreksiz midir? E başarı puanı nicel ve de bağımsız değişken midir acaba? Sizin cevabınız hangisi arkadaşlar? Bakalım. E başarı puanı yani nicel ve bağımsız yanlış ifade olmuş oluyor. Hadi şıklara bir daha şöyle bir göz atalım ve inceleyelim. Bunların ne anlama geldiğine şöyle bir göz atmış olalım. Boy uzunluğu arkadaşlar. Boy uzunluğunu nasıl ifade ediyoruz? Sayılarla. Örneğin diyoruz ki biz 170 santimetre boyundayız. Ve bu ne oluyor arkadaşlar? Nicel oluyor. Ve bu değer çok fazla sayıda değer alabildiği için 170, 171, 172, 172 buçukları vesaireleri alabildiği için bu ne oluyor arkadaşlar? Sürekli değişken olmuş oluyor. Ailenin çocuk sayısı. Çocuk sayısı. Aileye soruyorsun kaç çocuğun var? 2. Sayıyla belirtiyorsun. O yüzden nedir bu arkadaşlar? Nicel. Süreksiz. Neden süreksiz? Çünkü belli sayıda sayı alabilir. 1'dir, 2'dir ya da bilemedin 3'tür. O yüzden süreksiz değişken sınıfına girer. LGS puanı. Kaç puan aldın LGS'den? 430 puan aldım. Sayılarla ifade ettik. O zaman nicel değişken. Peki çok aralık puanları alır mı? Alır tabii ki. 430.565 alır mı? Alır. Sayısız değer alabildiği için sürekli değişken adını almış olur. Medeni durum arkadaşlar, biz bunu sayılarla ifade etmeyiz. Az önce de bir soruda geçmişti. Bekar ya da evli diyorsun. İki durum söylüyorsun ve özellik belirtmiş oluyorsun. Sayılarla ifade etmiyorsun. O yüzden nitel değişken.
Ve de çok fazla alternatif anlatım biçimi olmadığı için nedir arkadaşlar? Süreksiz değişken olmuş oluyor. Başarı puanı. Başarı puanı, örneğin uzmanlık sınavı başarı puanı 70'tir dediğimiz zaman sayılarla ifade ettiğimiz için nicel ama bağımsız değişken değil. Arkadaşlar hatırlayın, bağımlı ve bağımsız vardı değişkenlerimiz. Bağımlı ve bağımsız. Peki neye göre bağımlı, bağımsız? Adı üstünde bağımsız. Bağımlı da başka değişkene bağlı. Etkilenen, bağımlı olan etkilenen, bağımsız etkileyen. Şuradaki etkileyen arkadaşlar. Etkileyen. O yüzden başarı etkileyen olmaz, etkilenen olur. Örneğin çocuklara diyoruz ki, öğrencilere, çalışırsan başarılı olursun. O zaman çalışan çocuk, çalışmak ne olacak arkadaşlar? Çalışmak bağımsız değişken olmuş olacak. Bağımsız değişken. Ama başarılı olmak bağımlı değişken. Neye bağlı? Çalışmaya bağlı. Çalışırsan başarılı olursun, çalışmazsan başarılı olmazsın diyebiliriz. O yüzden cevabımızın ne olduğunu söyledik arkadaşlar. E şıkkında mevcut olduğunu söyledik ve geçtik bir diğer soruya. 7. sorudayız. Zaman, para ve iş gücü açısından var olan sınırlılıklar nedeniyle örneklemin kolay ulaşılabilir ve uygulama yapılabilir birimlerden seçilmesidir. Kendi çalıştığınız okuldaki öğrenciler üzerinde uygulama yapma ve benzeri durumlar için açıklaması verilen örnekleme türü hangisidir? A. Uygun örnekleme. B. Amaçlı örnekleme. C. Sistematik örnekleme. D. Tabakalı örnekleme. E. Basit seçkisiz örnekleme. Evet arkadaşlar, sizin cevabınız hangisi? Ben doğru cevabımı gösteriyorum. Neymiş arkadaşlar? Uygun örneklemeymiş bahsedilen özellikler ve açıklamalar. Geçtik 8. soruya. Hangisi bir araştırmada dış geçerliği tehdit eden faktörlerdendir? Hangisi bir araştırmada dış geçerliği tehdit eden faktörlerdendir? A. Veri toplama aracı. B. Ön test etkisi. C. Deneklerin seçimi.
D. Örnekleme etkisi. E şıkkı arkadaşlar, etkileşme etkisi. Evet, hangisinin dış geçerliği tehdit eden faktör olduğu sorulmuştu. Doğru cevabımız örnekleme etkisi olacak. Peki, bir sonraki sorumuz, yani 9. sorumuz, hangisi tarama araştırma türlerinden değildir? A. Anlık tarama. B. Geçmişe dönük tarama. C. İleriye dönük tarama. D. Kesitsel tarama. E. Boylamsal tarama. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız hangisi? İleriye dönük tarama. Tekrar soruya döneceğim arkadaşlar. Zaten sınıflandırdığımız zaman tarama araştırmaları türleri dediğimizde 4 tane tarama araştırma türü var. Bu da anlık tarama, geçmişe dönük tarama, kesitsel tarama, boylamsal tarama ama ileriye dönük tarama diye bir tarama türü yoktur arkadaşlar. Ve 10. denememizin son sorusu. Hangisi durum çalışmalarının olumsuz yönlerinden değildir? A. Raporlaştırmada dil becerisi önemlidir. B. Alışık olunmayan durumları ayrıntılı irdeler. C. Sonuçların genellenebilirliği düşüktür. D. Durum içinde kaç durum olduğunu belirlemek araştırmacı için zordur. E. Kurum veya kişilerin kimliklerini gizlemek zordur gibi şıklarımız var. Peki doğru cevabımız hangisi arkadaşlar? B şıkkındaki alışık olunmayan durumları ayrıntılı irdeler doğru cevabımız olacak. Yani bu ifade alışık olunmayan durumları ayrıntılı inceler olumsuz yönlerden değildir. Durum çalışmalarının olumsuz yönlerinden değildir. Olumlu yönlerinden bir tanesidir bu madde. Evet arkadaşlar, bir denememizi daha bitirmiş olduk. Birkaç denemeyi daha yine modül modül yapacağım ama çok yakında karma testlerimize geçeceğiz. Karma testlerimizi de birlikte bu şekilde çözmüş olacağız. İlginiz, izlemeniz, yorumlarınız için teşekkür ederim. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum arkadaşlar.